Cümleten hayırlı akşamlar. Kemal abimizin verdiği gübrelerle sadece bir sulamada. Hiç öyle millet gibi boy gösterim falan yok. İşte. Hatta şöyle yapalım. Tam şöyle. Gel Ayşe'cim şöyle çek. Uç bucak yok. Kaliteye bak, kaliteye. Üçlü kombi, arkasından ikili kombi yaptık. on beş günün içinde tek sulamayla şu an gördüğünüz gibi ikinci sulama. on güne Allah izin verirse bir insan boyunu geçecek yani. Hemen hemen iki insan boyuna var. Zaten bir insan boyu olan yer çok. Şöyle yap Ayşe'cim beni de. Yani kimse inanmaz bizlere. Şu an tam hizamda. Bu on beş günlük süreçte olan bir şey. on gün sonra yani burayı deniz olarak görebilirsiniz. Herkese cümleten hayırlı işler.